Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Dün dışarıdaydım. Yabancı koşular vardı. Onların çalışmasını yapamadım. Kusura bakmayın. Bunu da söylemiş olayım. Bugün Ankara programı güzel. Görebildiğim safkanlar da var. Şartları, yarışları sırasıyla anlatmaya çalışacağım. Faydalı olmaya çalışacağım. Yani sadece yorum vermek için değil, en azından faydalı olmak gerekir böyle şeyleri yaptığımızda. Elimden geldiğince de sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ülkemizin gündemiyle de ilgili daha önceki videolarımdan biliyorsunuz biraz konuşma yaparım, severim de ki gördüğüm, bildiğim, inandığım doğruları sizlere aktarıyorum. Bunlar üzerinden başka yönlere çekilmesini de istemememe rağmen çekiliyor. Problem değil, çeken çeksin. Ancak ülkem yangın yeriyken o feryadı sizlere aktarmamak benim eşekliğim olurdu ki yapamam. Bizim yapımıza, karakterimize sığmaz. Başka bir tehlike var şu an. Göçler, Afgan göçü, Suriye zaten burada. beş yedi milyona yakın, iki milyon da Afgan'dan bahsediliyor. Göç alıyoruz arkadaşlar. Bu bizim için berbat bir durum. Gelecek beş yıl içerisinde bunlar çok rahat sayılarını ikiye katlarlar. Şu an neredeyse nüfusun onda birini teşkil ediyorlar. Ki üreme bunlarda da fazladır. Daha Afganların çoluk çocuğu gelmedi. Kaçanlar Taliban'a karşı Amerika tarafından eğitilen, savaşan gençler. Kaçan onlar direkt e, İran üzerinden direkt getiriliyorlar. Hiç durmadan geliyorlar ve çok kolay ülkemize giriş yapıyorlar. Hani çok söylenecek söz var. Bir yerde e, söyleyemiyorsunuz ki başımıza bela geliyor bir şeyler konuştuğumuzda. Üzülüyorum, aktarıyorum, içimdekileri söylüyorum sizlere. Sessiz kalmayın. Siz bugün sessiz kalırsanız yarın çocuklarınız sığınmacı kalacak bu ülkede. Yarın dediğim on yıl içerisinde. Nokta. Birinci koşu satış iki ile başlanıyor. Arap yarışıdır. Biraz sıkıntılı geçmeye aday. Çok ön planda gördüğüm iki safkan var. Birisi sekiz Ekşioğlu elli beş uygun kilosu kalite handikap puanı ile. Diğeri de altı dişi safkan altı Tatlı Uçar. Bu iki safkan ön planda tutmak üzere. Bunları yazmanızı e, önemli söylemiş olayım. sekiz altı. Diğer atları da tercih sebebi olarak taramanızı öneririm. Bu satış ikide korkarım Arap yarışında.
beş Malatya Gülü, iki Zıvarıklı, on, bir, dokuz gibi görebildiğim safkanlar varsa diğer önermediğim atlardan da tuttuğunuz. Bütçeniz oranında tabii. Bir hattasa altmış üç günlük arası var. Yani nasıl koşacakları belli olmaz. Birden koşarlar. Bazı Arap atlar hattasa gibi mesela. Zıvarıklı gibi dolaşıp duruyor. dört günde bir yarış koşturuyorlar. Ama sekiz ben de favori çıkar. Kalite handikap puanı ile koşarsa kazanır. altıdan da çok iyi bir yarış bekliyorum. Birinde jokey, birinde apranti var. Eksik etmeyin kuponlarınızı. İkinci koşu şartlı üç. Bu şartlı üçte de daha önce geçtiği böyle bir grubu, bu atların çoğunu geçti. Tekrar geçmemesi için bir sebep yok. Esaretin bedeli, apranti indirimli kazanması gerekir. Hata yapar mı apranti? Yapar. Bu A G F'yi pek sevmem. Yani korkarım bu A G F'lerden arkadaşlar. Ağırlık biner. Bu A G F'lerin üzerine ağırlık biner. Hani kim gelir? Erkek safkanlar gene şanslı olur. Geçildiği, yani birin geçtiği safkan kuru köprü. Hani görebildiğim böyle bir at. Çok da ağam şahım bir grup değil. İyi atlar yok. Umarım bir bizi satışa getirmez. Kazanması gerekir normal şartlar altında. Biraz daha sağlam almak isteyen arkadaşlara ikiyi sadece önermek isterim. Kuru köprü Hişman Çizik'le jokey avantajı ile. Üçüncü koşu şartlı beş. Burası da mesafe uzun olması. iki. Grupta kalite handikap puanıyla iyi yerde durması. Gene bakın yüksek A G F olmasıyla. Favori ama işte korktuğum favorilerden dileyen tek kullanabilir. Bu A G F'ye itirazım yok. iki Diamond the Power'ı dileyen tek kullanabilir, kazanabilir. Geçti böyle grupları. Yani alttaki atlar da çok öyle gene ağım şahım atlar değil. dört tik pozitif var. Kalite handikap puanı yüksek veren. Çok öyle gene kaliteli bir at değil. Ancak grupta uygun olması ile, uygun kilosu ile Müslüm Çelik'le. dördü ikinin rakibi olarak öneririm arkadaşlar. Yeriniz varsa buraya da dördü mutlak yazın derim. ikinin bu A G F'nin yıkılmasını isteyen, ganyanlı at isteyen arkadaşlara direkt dördü öneririm. Diğer bir safkan daha var. O da son yarışını kazanınca tehlikeli hale geldi. Bir Grey Shadow erkek safkan. Yarışta iyi yerlerde zaten üç at gördüğüm kadarıyla koşacak. Yani ikiyi geçme potansiyeli kısmen de olsa var. Yazılır mı? Yazılır derim. ikiyi tek atmayan arkadaşlara. ikiyi tek atacak arkadaşlara da kesinlikle itirazım yok. İki yarış kazandı. Formu üst düzeyde. Böyle grupları geçti. Geçmeye de devam edebilir. Handikap ayarına gitmezler ise bu A G F ile.
Dördüncü koşu handikap on beş, handikap bir mesafe, orta mesafeli handikap biri. Burada hafif kilolu atlardan mutlaka bir tanesini ya da iki tanesini yazmanızı öneririm ki. Önereceğim safkan sekiz Serpintay oldu, dişi safkan. Ankara'da arada bir gelir böyle dişi safkanlar. Erkek safkan olsa direkt favori olacaktı. Favori erkek safkan yedi. Uygun kilosu ile bu grupta söz sahibi olacak iyi dereceleri var. Kazanabilecek durumda gördüm. Öz Ayberk son yarışı inandırıcı değil bana. yedi sekiz kuponlarınızda olsun arkadaşlar. yedi ve sekiz nolu safkanlar kuponlarınızda olsun. altı bu atlardan sonra yazılması gerekir. Plasa sürpriz safkanlardır. Bundan sonrası artık tamamen size kalmış tercih sebebi olarak yarışın favorisi beş. Ters bir yarış, ganyanlı bir at dört. Ters at, ganyanlı at dört, ganyan bekleyen böyle sürprizi kim yapar diye sorarsanız işte düşük A G F'li dört yapar. Kilo almış safkanlar yukarıda Çankaya kardeşler zannedersem bir ve iki. Bunları tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. Ancak yedi ve sekizi biraz daha ön planda tutuyorum. İkisinden birinin kazanması da normal sonuç olarak söyleyebilirim. yedi veya sekizin kazanması bana göre normal. Beşinci koşu Maiden. Burada ya tek olur ya hep olur olayı var Maiden'da. Maiden'dan çıkacak atlara baktığımda öyle dönen atlar gördüm. Yani şunlar, burası dönüyor arkadaşlar bu atlar. Her ne kadar son yarışlarda ikincilik gelse de bakın apranti indirimliler. Jokey koymuyorlar. Niye koymuyorlar? Mesafe bin iki yüz. Dere, yani bu mesafede altmış kilo ile koşsanız ne olacak? Apranti indirimine ihtiyacınız yok. İşte bu aprantiler çıkma evladım diyorlar. Daha kolay söylüyorlar at sahipleri. At sahiplerinin inisiyatifinde koşulacak bir koşu. Çok bilmek gerek yok. Çok bilmeye bu meydanlarda her an her şey oluyor. Genellikle de bizi patlatıyorlar burada. Çekilmiş el, el bombası meydanlar. altı Ezer Döver. İkinciliklerden sonra grubun en yüksek kazancı sahip olmuş safkanı. Kaysbert kaliteli atı grubunda. Çıkmak isterse çıkar. Çıkmak isterse bu önemli. İkinciliklerden sonra seri beşincilikler gelmiş, ne güzel. Yoksa hepsi yapın arkadaşlar. Ganyanlı atı ikinci altılılarınızı özellikle buradan bekleyebilirsiniz. Hani şu gelir bu gelmez de diyemiyorum maiden.
Ya da bütçeniz oranında at yazmaya çalışın. Hepsini de yazmak yetmeyebilir. Yani bütçenizi aşar. Bütçeniz oranında at yazın. dokuz iki bakın gene de çıkıyorlar. dokuz iki. Müslüm Çelik beş. Gözlücü on üç. Dönüyor abi. Habire koşuyorlar. Her hafta koşuyorlar. Yani daha bunlar bir sene daha koşacaklar. Buradan emin olun şuradan yarısı, bu atların yarısı bir yıl daha yarış koşacak. Maiden koşacak. Böyle bir grup. Bilmiyorum yani. Kararsız. A G F'leri takip edin. Gene her zaman sıralamanız öyle olsun. Altıncı koşu şartlı dört. Aşağı indim, yukarı çıktım. Rakip bulmakta zorlandım. Ekürlerden üç nolu Safkan Vaç Sapir. Kazanması gerekiyor. Ben de tek çıkıyor arkadaşlar. Vaç Sapir. Ekürü destekliyor. altmış üç kilo. Şartlı dört yanlış yerde kayıtta. Ahmet Çelik'in atı. Ancak haliyle grubun üzerinde bir safkan. Düello. Uygun kilosu diğer ekürüsü üç nolu White Sapir. Ekürü olmasalar da üç nolu safkanı size favori olarak önerecektim. Ekürü desteğiyle tek olmaları gerekiyor ki üç nolu safkandan iyi bir yarış ve birincilik bekliyorum. Eksik koşarlar ise bu A G F olan ekürüler. altı son yarışında iyi bir birincilik geldi bu safkandan. Beklemiyordum o kadar iyi koşmasını. Koştu. Grupta müsait altı için. Yani yazılır. Rakip olarak öneririm böyle safkanları. Diğer atların yazımını tamamen size bırakıyorum. Yani dışına da çıkmaması gerekir mantığındayım. Yedinci koşu handikap on beş, dişi handikap bir, uzun mesafeli bir handikap. Aşağıdan mutlak hafif kilolu atlar var. Mutlak değerlendirelim bunları. Ki yarışta aslında birincilik gelmesi gereken dört nolu Hilal Sultan. Ekonomik kuponlarınız dediğim ufak oynayan arkadaşlara tek olarak öneririm. Hatta diğer genel kuponlarınıza da tek olarak öneririm. Hilal Sultan. Çok şanslı koşar durumda. Kiloyu verdi. Bu grup bu at için çok uygun. Bu dişi safkan için Mehmet Akyavuz Tolon safkanı kazanması gerekir. Bakıyorum bütün şartlar lehine bu safkanın. Her ne kadar dişi yarışı olsa da yarış şartına direkt uydu. kırk iki handikap grubun en kaliteli atlarından. Uygun kilo da ne olacak? Para kazanmak istemiyorlarsa bilemem orasını da. Şu an gördüğüm bu tek olur da sekiz eksik koşarsa beş Mızrak Kız Müslüm Çelik ile uygun kilo hala A G F çıkar. Ve sekiz Yektu Renk hafif kilo gene bakın elli buçuk kilosuyla dörde rakip olurlar. üç sürprize çıkar. Yarışın favorisi bende çok geri planda. iki nolu Safkan. Böyle grupları çok kolay geçiyor. Ancak yarış handikap olduğu için kiloyu aldı, apranti indirimli.
altmış birlerde falan altmış ikilerde koşacaktı. Apranti'yi o yüzden aldılar. iki. Ya şartlı olsa iki bunların hepsini geçer. Ama handikapta iş tersine döner. O yüzden yeriniz varsa iki ekleyin. Öncelikle diğer atları mutlak değerlendirin ki dört tek olabilecek durumda koşuyor bu grupta. sekizinci koşu <coughs> tekrar maiden bir yarış geldi. Burada da üç canım kardeşim A G F'si var. İkinciliği grupta en iyi dereceyi yapmış bin iki yüz kumda. Hani burada da bakıyorum yukarıda dişi safkanlar yarış gördüler. Zannetmiyorum hani çıkarlar, bir şey diyemem ama iyi atlar da var dişilerde. on dört iyi at. Grupta on dört iyi at. Bir Kaysbert'i var. Dönüyor şu an. on üç falan dönüyor arkadaşlar. Bunları ben size tek öneremem. Şimdi erkek atlardan tek yarış gördü A G F üç. Ahmet Çelik. Bir de Ahmet Çelik gerçeğimiz var. Bugünlerde, bu aylarda yapmadı. Yani A G F'ler ya da getireceği atları getirdi Ahmet Çelik. Geçen seneye oranla ilerleme var Ahmet Çelik'te. Sağ olsun, <laughs> eksik etmesin. Yalnız her zaman korkarım. Bu A G F Ahmet Çelik'le her zaman korkarım. Normalde kazanması gerekir. Tek olması gerekir. Ekstra bir koşu çıkartmayacak at yok ise grup içerisinde. Onun tespiti de zordur. Yeni koşmaya başladılar. Hepsini tek tek izleseniz de bazen sonuç alamıyorsunuz. Bütün yarışlarını görseniz de. Bundan sonrası ne olur? üç eksik koşar ise. on dört yukarıdan başlayayım yine. on dört dişi safkan. bir Azat. iki Bordo Mavi. Müslüm Çelik boşa binmez. Bir beklentileri olabilir. sekiz Rıfkı Dayı üçün arkasından gelmişti. Yani bu kum yarışında görebildiğim bir ihtimal Kaysbertler var bunlardan sonra on iki, beş. Bunlar şöyle söyleyeyim Kaysbert. Yani bunların sağı solu belli olmaz arkadaşlar. Rus atlarıdır. Arap atlarının içerisine karışmış Rus atlarıdır. Koşacakları gün yani öne düşerler kaçar ya da bir şekilde koşmaya kalkarlarsa diğer Arap atlarını rahatlıkla geçebiliyorlar ki aygır kazancından da görürsünüz, yerli aygırlarımızı ikiye katladı Kaysbertler. Bunlara da başka bir lig açmak gerekiyor. Yani ya Rus ligi ya da Kaysbert ligi gibi bir şey. Durum bu. O yüzden dikkat çekerim bu Kaysbertlere. Tercih sebebi çok at yazıyorsunuz. Normali üçün tek olması Ahmet Çelik'in bizleri üzmemesi gerekiyor. Umarım yapmaz.
Dokuzuncu koşu şartlı iki mücadelede direkt iki at çıktı. Diğer atlar biraz geri planda kaldılar. Süleyman Star bir yeni koşmaya başladı. Yarış gördü. Baba Mahir kazandı ancak yukarıdaki atlara gücü şimdilik yetmez görünümünde. Aşağıdan at bulamadım. Tek kurşun normalde çıkıp bitirmesi gerekir. ikiyi geçecek. Tek kurşun geçti, geçildi ikiye. ikide, üçte tek kurşun Kaysber zaten. Ahmet Çelik var. Jokey'ini aldı üzerine. Ahmet Çelik de e, rakibi Erdal Çankaya. Bu da e, bunun şeyi yeğeni falan herhalde diyeyim. Abisini geçmez diye düşünmekteyim. Erdal Çankaya için Ahmet Çelik. Ahmet Çelik hediye ederse anca öyle. Tek olur. üç nolu safkan son ayak teki beklemek isteyen arkadaşlara öneririm. Ahmet Çelik'in hatası çıkmaz ise ortaya. Çıkar ise iki Arabian Prens yarışı kazanır görüşündeyim. üç iki. üç tek olur normalde. Görebildiğim bu Ankara'da arkadaşlar. Varsa diğer tuttuklarınız tabii ki kendi bildiklerinizle ekleyerek güzel bir kurgu oluşturabilirsiniz. Umarım yazdığınız gibi gelir. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.